İnsanların kurduğu medeniyetlerin en başına dönelim desek karşımıza onlar çıkacak. Sümerler. Yaklaşık olarak M.Ö. 4000-2000 arasında Güney Mezopotamya yani medeniyetlerin beşiğinde yaşamış bu insanlara Sümerler deniyordu. Birçok tarihçiye göre tarihin bir araya gelerek ilk şehir devletini kuran Batı Asyalılar ile İranlı göçebelerdi. Günümüzde artık bir kural olarak nitelediğimiz birçok konunun ana temeline imzasını atmış bu medeniyet, tahminlerinizden ve dönemlerindeki diğer topluluklardan çok daha ileri bir kıvamda yaşıyorlardı. Milattan önce 3200 yılında ilk yazıyı bulduktan sonra günümüzde hala tam beceremediğimiz ilk yazılı hukuku oluşturuyorlardı. Bu da onları diğer onlarca ilk ünvanlarından biri olan dünyanın ilk hukuk devleti yapıyordu. Ve bu hukuk sistemleri o kadar düzenli ve geniş kapsamlıydı ki günümüzde Amerikan hukuk sistemindeki jüri, savcı, hakim ve avukatlara sahiplerdi. Toplumsal düzeni korumayı ilk amaca koydukları için adalet terazileri hep dengeli işliyordu. Evlilik hukukunda çocuklu annelerin nafaka hakkına kadar alt dallara inmişlerdi. Hukuk sistemi gibi yine çok düzenli bir işleyişe sahip olan eğitim ve sağlık sistemlerine sahiplerdi. Matematiğin temelindeki dört işlemi bulan ve böylece dairenin yarıçapını hesaplayarak tekerleği keşfeden Sümerlerin hayvanlarla çift sürerek tarımda da devrim yapmasıyla ilk medeniyetler için akıl almaz bir gelişme göstermişlerdi. Keşiflerini sadece keşfedip bırakmıyorlar, hata paylarını silerek sürekli geliştiriyorlardı. Zaman hesaplamasını da yaparak ay yılına dayalı Sümer takvimiyle ayları 30'ar gün, yılı da 360 gün hesaplamışlardı. Güneş üzerinden günün saatlerini hesaplayacak kadar ilerlemişlerdi. Sümerler toplumsal sınıf ayrımını öyle düzene sokmuşlardı ki köleleri düzenli sağlık taramasından geçecek kadar haklara sahiplerken kadınları mekan işletecek kadar kadın erkek ayrımını sonlandırmıştı. Temel içecekleri bira olan Sümerler neredeyse su kadar bu içeceği tüketirlerdi. Dini inançları daha çok tanrıçalar üzerine kurulu ve mitolojileri oldukça genişti. Kendi mabetleri Zikkurat adındaki 7 katlı piramit benzeri yapılardı ve zikkuratlar şehirlerin merkezlerindeki en büyük yapılardı. Tek tanrılı inanca değil, her nesnenin bir tanrısı olduğuna ve o tanrıların ölümsüz olduklarına inanırlardı.
Gılgamış destanı olarak bildiğimiz Sümerlerin mitleri içerisinde yer alan çoğu hikaye aynı zamanda bizim inancımızda bulunan semavi dinlerdeki hikayelerle hemen hemen birebir örtüşürdü. Örnek olarak Adem ile Havva kıssası Sümer tanrılarından Enki'nin meyve yiyerek hastalanmasına çok benzerdir. Aynı zamanda günümüze dek güncelliğini koruyan Nevruz da Sümerlerden gelmektedir. Domuzun lanetli olması ve ekmeğin kutsallığı da dinimizdeki gibidir. Ritüellerindeki kurban bizim kurban ibadetimizle kesim şekli, niyet edilmesi ve kurban sonrası pay dağıtılması da binlerce yıl öncesinde vardı. Bu konuda dünyaca ünlü Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ çok büyük araştırmalar yapmıştır. Burada bir parantez açmak istiyorum. Çünkü gerçek bilgiye ulaşımımız tam ve sağlıklı olmadığında spekülasyonlara yol açılır. Anunnakiler adı altındaki tanrı grubunun ilk tasvirli killeri de Sümerlere dayanmaktadır. Günümüzde bu grubun uzaydan gelen bir ırk olduğu ve temas ettiği Sümer, Babil, Mısır ya da Asur gibi medeniyetleri dönemlerinin çok ilerisine taşıdıklarına inanılmaktadır. Çünkü günümüze dek ulaşan Sümerlerin kilden kayıtlarında günümüz teknolojisini andıran astronot kıyafetleriyle insanlar tasvir edilmiştir. Aynı şekilde deniz altında nefes alınabilmesi için tasarlanmış ilkel dalgıç aparatları yine tasvirlerde bulunmaktadır. Mantıken M.Ö. 4000 yılındaki taş devri ilkelliğindeki insanların astronomi, matematik ve tarım gibi konularda böylesine ileri olup çıtayı uzaya koymuş olmaları imkansız gibi görünüyor. Bu yüzden de mantık çerçevemizi oturtmak için pası genelde dünya dışına atıyoruz. Fakat buraya kadar anlatılanlar için olması gereken en önemli done olan kanıt hiçbir zaman elimizde tam anlamıyla yok. Anunnaki denilen varlıkların geldiği yer için Nibiru gezegeni denmektedir. Fakat bu gezegenle ilgili hayal ürünü olması ve çeşitli teoriler üretilmesi dışında pek bir şey yoktur. Bu teoriler o kadar anlamsız haller almaya başlamışlardır ki dünyamızda altın ararken işçi olmaları için bazı maymunlara kendi DNA'larından vererek evrim gerçekleştirmişler ve bu şekilde köleler yarattıklarına kadar işi götürmüşlerdir. Teorinin her kanadı elimizde kalıyor bu noktadan itibaren. Çünkü mitolojisi günümüz semavi dinlerin tüm mitlerini barındıran ve yaratılış efsanesi olan konularla tanrı inancına sahip olan Sümerlerden köle için evrimleştirilen maymuna dönmek başlı başına tutarsızlık. Muazzez İlmiye Çığ gibi bilim insanları Sümerlerin kanıtlanan bulgularını yorumlamaktan ziyade sadece bilgisel olarak vermektedirler. Zekeriya Sitchin gibi asparagas gazetecilerinin kurguları maalesef insanların düşünce süzgecinden geçmeden direkt gerçek gibi kabul görmektedir. Antik uzaylı konusu gerçek veya değil.
Elimizde kesin olan tek şey bununla ilgili net ve kesin kanıtımızın olmaması. Peki diyeceksiniz ki hiçbir şeyi kabul etmiyorsun. Bunların hepsine de kurgu diyorsun. Peki o zaman gerçekler nedir? Gerçek hiçbir zaman kurgu ya da bilim diyerek iki kesin noktada birbirinden ayrılmaz. Çok kurgunun içerisinde gerçek ve bilimsel kanıtlara dayanan birçok bilgide de yalan bulunabilir. Önemli olan mantıksal çerçeveye tam oturması, yani mantık ile izahı olmasıdır. Nuh tufanı olarak bildiğimiz sel olayı Sümerler'de olduğu gibi Uzak Doğu Çin'den Avrupa'ya kadar birçok coğrafyada temeli aynı şekilde anlatılan bir konudur. Bu demek oluyor ki Sümerlerden çok daha önce bu hikayeler zaten anlatılıyor ve yazılıyordu. Günümüzde yazılı kayıtları aydınlatılabilmiş matematik, tıp, astronomi, sanat, uzay ve toplumsal düzen konularında bizlerden bile ileri gitmiş uygarlıkların ortak noktalarına bakmak gerekiyor. Söylediğim gibi Mısır, Sümer, Babil, Asur gibi tüm uygarlıkların kuruldukları coğrafyalar dönemlerinde yaşamaya belki de en elverişli yerlerdi. Nil Nehri kıyıları ya da Mezopotamya'nın en verimli topraklarında kurulan bu kavimlerin yaşam savaşı vermek gibi bir durumları yoktu. Mesela gıda öylesine boldu ki Sümerler aromaları ve renkleri farklı bira çeşitleriyle keyif içinde yaşıyorlardı. Yani insanoğlu öncelikle en önemli kavgasını kazanmıştı. Böylece hem zihnini hem de zamanını bilime, sanata, eğitime veya felsefeye verebiliyordu. Ayrıca bizim sahip olamadığımız bir şeye daha sahiptiler. Kendilerinden önce yaşamış uygarlıkların miraslarına. Bizim bunlara ulaşabilmemiz için Göbekli Tepe gibi daha nice kazılar yapmamız gerekecek. Tarih tekerrürden ibarettir sözü bir kez daha kanıtlanmıyor mu? Bugün gelişmiş ülke olarak nitelediğimiz Avrupa'nın önde gelen ülkeleri ve Amerika bizden sanat, spor, teknoloji ve bilim alanında birkaç on yıl öndeler. Biz ise bu spor ya da bilimden önce yıllardır karnımızı doyurma derdindeyiz ve gelecek kaygımız dışında düşünmemize izin dahi yok. Bu yüzden sözlerimi ülkemiz gençlerine Sümerlerden önce kendi savaşlarına odaklanmaları ve arayı kapatmaları gerektiğini anlatan şu şiirle kapatıyorum. En azından 3 dil bileceksin, en azından 3 dilde ana avrat dümdüz gideceksin. En azından 3 dil. Çünkü sen ne tarih ne coğrafya ne şu ne de busun. Oğlum Mernuş, sen treni kaçırmış bir milletin çocuğusun. İyi düşünmeler.